Arkadaşlar Düzce ilinin sorularının çözümüyle karşınızdayız. Hepinize iyi çalışmalar. Birinci soru. Yeryüzünde iki nokta arasında basınç farkı var ise bu iki nokta arasında rüzgar oluşur. Rüzgarın hızı basınç farkı ile doğru orantılıdır. Grafikte bazı merkezlerin açık hava basıncı verilmiştir. Verilen bilgilere göre grafikte bulunan hangi iki nokta arasında rüzgar şiddeti en fazla olur? Arkadaşlar, rüzgar şiddetinin fazla olmasının sebebi basınç değerinin fazla olması. Bu yüzden, daha doğrusu basınç farklılığının fazla olması. Bu yüzden aradığımız noktaların birinin az basıncı, birinin çok olması lazım. O zaman ne diyelim? L ile N. Cevabımız Denizli. İkinci soruya baktığımızda buna göre hangi öğrencinin çizimi doğrudur demiş. Hmm. Arkadaşlar tarihlere göre e, çizim istemiş. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz olur. Bakalım Melike'nin çiziminde yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mı? Yaz. Doğru cevap Melike. Çok basit oldu. Diğerlerinin olmadığına bakalım o zaman. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış olur. K'nın çizimine bakalım. Arkadaşlar eksen eğikliğini vermemiş olmaz. Eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyorsa bunlar ilkbahar ya da sonbahar mevsimidir. Bu da gitti. O, o yönde de o açıdan da olmaz. yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz mevsimidir. Ayza'ya bakalım. yirmi bir Aralık Güney Yarımküre. Bu da Kuzey Yarımküre'de yaz. Bu da gitti. Altuğ'a baktığımızda yirmi bir Haziran. Arkadaşlar eksen eğikliğinin ortadan kalktığı tarihler yirmi bir Mart'la yirmi üç Eylül'dür. Bu da gitti. Cevabımız B olacak. Üçüncü soruya baktığımızda verilen şekilde rüzgarın yönü K noktasından L noktasına doğru gösterilmiştir. Arkadaşlar rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına ya da soğuktan sıcağa doğru eser. Buradan yola çıkarsak L noktası alçak basınç alanıdır. Doğru. K noktası yüksek basınç alanıdır. Doğru. K noktasında hava yoğunluğu daha azdır. Arkadaşlar yüksek basınç alanında hava yoğunluğu daha fazladır. Çünkü hava soğuk. Bu yüzden cevabımız, yanlış olan cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkına da bakacak olursak L noktasında yükseltici hava hareketi görülmektedir. L noktasında yükseltici hava hareketi olacak. Çünkü hava sıcak olduğu için ısınan hava ne yapacak? Basit bir mantıkla yükselecek.
Dördüncü soruya gelelim. Buna göre öğrencilerin verdikleri cevaplardan hangisi, pardon, hangisi yanlıştır demiş. Öğretmen sınıfta yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının sonuçlarına örnekler vermelerini istemiştir. Buna göre hangisi yanlış? Gece gündüz süresince yıl içinde farklılıklar yaşanması doğru arkadaşlar. Eksen eğikliği ile alakalı. Yıl içinde gölge boylarının değişmesine doğru gibi ama bir dursun bakalım. Şöyle doğru koyalım ama dursun diyelim. Dünyanın yirmi üç derece yirmi yedi derecelik açıyla durması. Eksen eğikliği tabii. Mevsimsel sıcaklık farklarının oluşması. Bu da öyle. Arkadaşlar niye dursun dedim orada biliyor musunuz dördüncü sorunun B şıkkında? Yıl içinde aynı bölgede aynı zamanda demesi lazım. Yani yıl içinde gölge boyları bu genel bir kavram. Dese ki Konya ilinin e, Konya ilinin Meram ilçesinde işte şuraya Hasan Hoca'nın evinin ortaya yaptığımız, sapladığımız bir çubuğun boyunun, çubuğun gölgesinin boyu devamlı aynı gün her gün aynı saatte ölçülüyor. Her gün saat onda ölçülüyor. Abi bakıyoruz gölge boyu hep farklı farklı çıkıyor. Böyle açıklaması lazım. Yıl içinde gölge boyu nerenin gölge boyu değişiyor? Yani aynı bölgede aynı saatte yapılan ölçümler sonucu gölge boyunun değiştiğini gözlemleyebilirsiniz. Beşinci ama çok da hoş bir soru değil olmamış. Şık olmamış. Neyse. Beş. Aşağıda dünyanın güneşe göre konumu verilmiştir. Versinler bakalım. Yukarı taraf yaz, aşağı taraf kış mı acaba? Öyle gibi duruyor. Ha pardon. <gasps> Aşağı taraf yaz. Arkadaşlar bakın güney kutup noktası olduğu gibi güneşi alıyor. Demek ki aşağı taraf yaz. Dikkat. Ezbere yapmayalım. Buna göre verilen seçeneklerden hangisi doğru olabilir demiş. Olabilirli bir cevap. Bu tarihte kuzey yarımkürede en kısa geceyi, güney yarımkürede en uzun geceyi, güney yarımküre en uzun geceyi yaşar. Tam tersi olacak. Yanlış. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış yaşanmaya başlar. Yes it is. Eksen eğikliği ortadan kalktığı için, yok eksen eğikliği ortadan falan kalkmadı. Birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla kuzey yarımkürede, kuzey yarımkürede değil. Cevabımız ne arkadaşlar? Bursa. Altıncı soru yine eksen eğikliği falan. Emine öğretmen aşağıdaki deney malzemeleriyle öğrencilerinden dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği ile ilgili bir düzenek kurmalarını istemiştir. Buna göre aşağıda kurulan düzeneklerden hangisi doğrudur? Pimpon topu falan falan, Inter Milan. Evet arkadaşlar, eksen eğikliği sorusuna baktığımızda hepsi birbirine benziyor.
Eksenin eğikliği hepsinde standart olmalı. Eksen bir eğik olacak. Şunlar gitti zaten. Bunların eksenleri eğik değil. Şimdi baktığımızda hmm, arkadaşlar bir de yörüngeyi göstermiş. Dünyanın yörüngesi güneş etrafında tam bir daire şeklinde değil, eliptiktir. Bu yüzden cevabımız ne? Ceyhan, bakın biraz daha elips bir yörünge. Evet. Şöyle karalayalım iyice. Yedinci soru. Emre öğretmen sınıfta yapmış olduğu etkinlikle her doğru cevap için yirmi beş puan vermiş. Yanlış cevapları size otuz puan silmiştir. Emre hocam biraz abartmış olayı yani. Bu üç yanlış bile bir doğru götürüyor L G S'de bu kadar yani. Olur mu? Olma. Neyse bakalım Emre ya, yaptım böyle iyi olmadı ama neyse. Günlük hava olaylarının otuz beş kırk yıllık ortalamasıdır. Hava olayları yanlış. Eksi otuz mu? Kesin sonuçlardır. İklim yani artı yirmi beş. Kısa sürede oluşur. Hava olayı artı yirmi beş. yirmi beş, yirmi beş, elli, otuz çık yirmi. Cevabımız ne? Adana. sekiz. Şekildeki düzeneği kurmuş olan kurulmuş ve mum alevinin dalgalanmaları olduğunu gözlemlemiştir. Soğuktan sıcağa. Arkadaşlar şurası daha sıcak, burası daha soğuk. Burada alçak basınç, burada pardon burada yüksek basınç, burada alçak basınç şöyle esecek. sekizinci soruda Denizli. dokuz. Aşağıda altı adet özdeş kutu dizilmiş ve bunlar arasında yer değişikliği yaparak basınç değişimleri gözlemlenmiştir. Hmm, güzel soru. Çok güzel soru. Yapılan bu etkinlikte kutuların yer üzerinde meydana getirdiği basınç değişimi grafikteki seçenekte doğru verilmiştir. Hangi grafik? Arkadaşlar bu ne ya? Çok korktum sorudan. Ama ne yapacağız? Sorudan korkmayacağız. Uygulama. bir numaralı kutu üç numaralı kutunun dört numaralı kutu iki numaralı kutunun üzerinde taşınıyor. Arkadaşlar basınç artacak. Tamam, basınç artacak. O zaman bir de basınç ne yapacak? Artacak. Şu gitti, şu gitti. Çünkü niye? Bu taşıma işlemini yaptığınızda ağırlık değişmeyecek, yüzey alanı azalacak. dört numaralı kutu bir numaranın üzerine yerleştiriliyor. dört numaralı kutu. Yüzey alanı değişmediği için bakın dört önce artık dört şurada oldu ya. dört numaralı kutu bir numaranın üstüne yerleştirdiğinde zeminde bir değişiklik yok. Üzerindeki ağırlık değişmiyor. Bu yüzden basınç sabit kalacak.
Cevabı bulduk. Cevabımız Adana. Ama yine bir kontrol olması anlamında şunu da yapalım. dört numaralı kutu altı numaralı kutunun yanına. Ha, dört, o zaman yüzey alanı ne yapacak? Artacak. Yüzey alanı arttığı için de e, basınç değeri azalacak. Cevabımız Adana. Son soru arkadaşlar. Çayımdan bir yudum daha alayım. Verilen periyodik tablo kesitiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şu renk ile gösterilen elementler tel ve lev haline getirilebilir. Arkadaşlar şimdi baktığımızda bu renkle gösterilen kim? Yarı metal. Yarı metal tel ve lev haline ne yapılabilir? Getirilebilir. Ama neler diğerlerine bakalım. Verilen periyotların tamamında farklı sınıflara ait elementler yer almaktadır. Şimdi baktığımız zaman ilk periyotta farklı bir sınıf yok. Gitti. Şöyle gösterilen elementler oda sıcaklığı katı ve sıvı halde. Yani bunlar metal, metaller oda sıcaklığında genelde katı halde bulunur. Bu da gitti. Civa da burada değil zaten. Ee, şununla gösterilen elementlerin tamamı oda sıcaklığında gaz halinde bulunur. Yok, katı sıvı gaz halinde olabilir. Cevabı zaten önceden bulmuştuk. Cevabımız Adana'ydı. Arkadaşlar gelecek ders görüşürüz.